Calculus Altın Rehber'de Chapter 1, Section 1, 15. dersteyiz. Konumuz birim çember. Çok kısa bir şekilde birim çemberden bahsedeceğim. Belki de 5 dakikayı bile almayacak bu videomuz. Şimdi birim çember, unit circle diyoruz. Çok önemli bir şey bu. Yani o trigonometrik değerler, sin 30'lar, kosinüs 60'lar falan bulurken hep unit circle'dan faydalanıyoruz. Buradaki unit circle'ın özelliği nedir? Merkezi orijinde olan ve yarıçapı bir birim olan çemberdir. Tamam mı? Ama burada şuna dikkat edin. Şu eksi 1 artı 1 aralığı, şu da eksi 1 artı 1 aralığı ya, şurada şunu gözden kaçırıyorsunuz. Bu aslında şu x ekseni dediğimiz şey bildiğiniz normal düz sayı doğrusudur. Tamam mı? Şu y ekseni dediğimizde bildiğiniz normal sayı doğrusunun dik hale getirilmiş halidir. Biz sadece unit circle'da o iki tane birbirine dik olan sayı doğrusunun o eksi 1 artı 1 aralığı şu kısmını kullanıyor oluyoruz. Halbuki normalde bu sayı doğrusu gider 2 olur, 3 olur, 4 olur, sonsuza kadar gider. Veya eksi sonsuza kadar soldan gider. Tamam mı? Bunu gözden kaçırmayın. Bunlar sayı doğrusu. Dolayısıyla siz trigonometrik değerleri aldığınızda, tamam mı? Bakın bu bir sayı doğrusu olduğuna göre sayı doğrusu üzerinde ne vardır? Sayılar vardır, değil mi? 0 vardır, 1 vardır. Şurası 0.2'dir, burası 0.4'tür gibi sayılar vardır. Siz bir noktanın mesela alfa değerini aldığınızda şu alfa ise bu alfanın bir apsis değeri var, değil mi? Apsis değeri. Mesela burası 0.8 olsun. Bu noktanın apsis değeri onun normalde ileride göreceğiz. Kosinüs değeri olacak. Bakın şimdi kosinüs şurası değil. Kosinüs şu 0.8 olan şey. Tamam mı? Uzunlukla sayıların değerlerini sakın karıştırmayın. Tamam mı? Birim çemberde koordinatları aldığınızda bu o iki tane birbirine dik olan sayı doğrusu üzerindeki sayılara karşılık gelir. Başka bir şey değildir. Uzunluklara karşılık gelmez. Uzunluklar olarak alırsanız geçmiş olsun. Tamam mı? Çünkü lisedeyken çoğunuz kosinüs alfaya şurası, sinüs alfaya da burası diyordunuz. O yanlış. Kosinüs alfa burası değildir. Kosinüs alfa tam olarak şu noktadır. Yani şu bizim koordinatlarımız kosinüs alfaya sinüs alfa. Kosinüs alfa nedir? Şuradaki apsis değeridir. Tamam, başka bir şey değildir. Sinüs alfa da buradaki ordinat değeridir. Bu birim çemberi bu şekilde kodlayın. Bu bir. İkincisi, birim çemberde şu mesafe kaçtır? Bir birim. Dolayısıyla şu uzunluğun karesiyle bu uzunluğun karesinin toplamı bana neyi verecek? 1'i verecek. Şimdi kosinüs alfa şu nokta ama şu uzunlukta bakın Kosinüs alfa 0,8. Ama şu uzunluk da 0,8 birim oluyor. Tamam mı? Dolayısıyla kosinüs alfanın karesi ile sin alfanın karesi şu uzun kenarların uzunlukları kareleri ne olacak? Bize 1'i verecek. O yüzden de kos kare alfa artı sin kare alfa nedir diyoruz? 1 diyoruz. O bildiğiniz o ünlü kuralda buradan geliyor zaten. Birim çember üzerindeki her noktanın kareleri toplamı bir birime eşit olmak zorundadır. Yani siz şurada aldığınız bir nokta diyelim. Mesela şurası kök 3 bölü 2 olsun. Orası eğer kök 3 bölü 2 ise apsis değerini bulabilirsiniz. Buraya k deyin. Nasıl bulacaksınız? Çünkü bu noktanın ordinatı kök 3 bölü 2. Apsisine k dedim. Birim çember üzerinde olduğuna göre şurası k. Şurası kök 3 bölü 2. Bir yanlış yaptım, fark ettiniz mi? Şu uzunluk k değil. Bu uzunluk eksi k. Çünkü ben noktaya k dedim. K negatif o zaman. Bu uzunluk aslında eksi k. Ama beni ilgilendirmiyor. Karesini alacağım. Şimdi k'nın karesi artı kök 3 bölü 2'nin karesi bana neyi vermek zorunda? 1'i vermek zorunda. Birim çemberdeki özellik budur. Buradan k'nın karesi artı 3 bölü 4 eşittir 1. K'nın karesi eşittir 1 bölü 4. K buradan ne gelir? Artı eksi 1 bölü 2 gelir. Hangisini alacağım? Eksi olanı. Niye? Çünkü burada kosinüsleri zaten negatif. Tamam mı? Gelelim mesela bunu geçtim. O kadar. Ha. Unit circle üzerinde apsis ile ordinatı birbirinin mutlak değerleri birbirine eşit olan noktalar hangileri? Böyle yorumlarla falan karşılaşırsınız zaten. Apsisle ordinat birbirine eşitse mesela şu noktada o zaman bu üçgenin dikkat edin ikizkenar dik üçgen olması gerekir. Burası 45 derece. Yani burası şu iki parça birbirine eşit. Şimdi burası 1 olduğuna göre şu mesafe 1 bölü kök 2, bu da 1 bölü kök 2 olacak. Tamam mı? Yani 1 bölü kök 2'ye 1 bölü kök 2 noktası. Ama apsisle ordinatın mutlak derece eşit olduğu başka nereleri vardır? Şurası vardır. Bu da 45 derecedir. Şurası vardır. Bu da 45 derecedir. Şurası vardır. Bu da 45 derecedir. Şimdi burada ne olacak? 1 bölü kök 2'ye 1 bölü kök 2. Ama burada kosinüsümüz şu pozitif. Çünkü oraya tekabül ediyor. Şu ise negatif. Çünkü buraya tekabül ediyor. Bu eksi 1 bölü kök 2. Burada ikisi de negatif. Eksi 1 bölü kök 2'ye eksi 1 bölü kök 2. Burada ise bakın kosinüsümüz negatif. Yani eksi 1 bölü kök 2. Sinüsümüz ise pozitif. Şurası artı 1 bölü kök 2. Mutlak değerce birbirine eşit olan sayı noktalar sadece bu 4 tanesi olur. Hoşçakalın.